Mahkemede yüzleştiler, ballı kadayıflı rüşvete cevap veremediler diyor. Haber bu, haber bu. Başkan böyle yaparsa, başkan böyle yaparsa e, çalışan olur. Türkiye Gazetesi'nin haberi, C H P'li Seyhan Belediyesi'nin imardan sorumlu başkan yardımcısı İnci Makal'ın kaçak ruhsata aykırı tadilat ve kaçak inşaat yaptığı tespit edildi. İnşaat Çukurova Belediyesi mühürlendi. Makal'a otuz gün süre verildi. Aziz İhsan Aktaş duruşmasında savunma yapan C H P'li başkanlar dut yemiş bülbüle döndü. Eşini çantacı yapmakla suçlanan Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin, onu korumak için erkeksi duygularla hareket ettim dedi. Aktaş üç kadayıf kutusu içinde rüşvet verdiğini söyledi. Tekin'in avukatları iddianame dışında soru sormayın diye itiraz etti. Kadayıflar, ballı kadayıflar, baklavalar. Ne kadar ne kadar acınası bir durum ya. Allah kimseye kimseyi bu duruma düşürmesin, öncelikle onu söyleyeyim. Ne olursa olsun. Belediye başkanı, müdür, amir, memur. Bir koltuk vermiş birileri size. Millet vermiş, halk vermiş ya da özel bir şirkettesiniz, patron vermiş. O koltuğun sorumluluğunu bir hakkın yerine getirmek lazım. Eğer ki helali, haramı biliyorsak. Ama işte mesele orada başlıyor. Helal haram fark etmez anlayışı olunca işler biraz çığırından çıkıyor. Helali haramı bilen bir adam ya da bir hanımefendi, bir kadın ve bunu hayatında uygulayan bir insan bu işlere tevessül eder mi? Soruyorum kıymetli izleyenler. Gerçek manada hakkı, hakikati, hakkaniyeti, kul hakkını, helal haram ilkesini, terazisini bilen ve hakkıyla bunu hayatında uygulayan kişi şunları yapar mı? Şunların olmasına müsaade eder mi? Etmez değil mi? Etmez diyorsunuz. İşte biz unutunca, hakikati unutunca, gerçeği unutunca, doğru yoldan sapınca, Fatiha suresinde Rabbimiz bizlere diyor, ya yoldan sapıtmışlardan eylem. Yoldan sapıtınca ne oluyor? Yoldan sapınca her şey oluyor.
Mesele o yolda dosdoğru gidebilmek, istikametten ayrılmamak. Rabbim ayırmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.